Yeni videodan herkese merhaba. Bugün uzun bir aradan sonra yeni bir videoyla dönüş yaptık. Teknolojinin de azizliğine uğradık. Uzun zamandır video işleriyle uğraşmayınca yaklaşık bir aydır kameramızın şarjı bitmiş. Onu geçtik, mikrofon şarjı bitmiş, biri bozulmuş vesaire. Yeni kamera almıştım, tam onunla çekecektim. Ancak telefona kaldık. Videonun bu kısmında telefonla ilerliyoruz. O yüzden seste vesaire bir sıkıntı olursa şimdiden kusurumuza bakmayın. İlerleyen görüntülerde çözeceğiz bu durumu inşallah. Bir cheat meal'la başlıyoruz güne. Ankara'da güzel bir yer bulmuştuk. Merak ediyorduk. Bugün de cheat öğünüm var. Cheat günüm var. O yüzden oraya geldik. Güzel bir kahvaltı yapacağız. Geç kahvaltı. Sıra bekliyoruz. Biraz popülermiş burası. Bir önümüzde bir dört masa vardı. Biri oturdu falan derken bekliyoruz. Açız. Şurada ustanın el kitabı herhalde bak. Arabanın içinde.
Bakayım. Aa evet. Ustanın kesin o. <laughs> Güzelmiş.
Aynen. İşte burada da kruvasan tarzı böyle değişik çörekler falan filan var. Güzel bir yere benziyor. Bu kitabı görünce de dikkatimi çekti. Videoya burada başlıyoruz. Güzel bir öğün yapacağız. İlerleyen saatlerde de bugün pazar. Antrenman yaparız. Off gün değil. Bir şeyler yaparız işte ya. Bir günümüzle başlayalım. Evet, anca oturabildik. Siparişimizi verdik. Bayağı bir yoğunluk var ama şöyle. Burada kayısılı bun var. Burada blueberry'li bun var. Burada focaccia. Şu neydi?
Scone.
Scone. Burada kiş var. Burada kruvasan var sucuklu falan. Bir de Antep fıstıklı bir şey gelecek. Onu da gelince çekeriz ve başlayacağız. Evet, Antep fıstıklı çörek de geldi. Şimdi biz yemeğe geçiyoruz. Hepsiyle ilgili yorumumu yapacağım sonra. Yes, tuzlu pasta bitti. Üçü de çok başarılıydı. Focaccia'da, quiche de bu en son gelen kruvasan gibi olan şeyde. Şimdi tatlıya geçiyoruz. 4-5 tane de tatlımız var.
Bitti mi? Focaccia kaldı.
Onu yemeyeceğim.
Hocam hiç olmadı.
Tatlılardan sonra tuzlu yemem yani. Oh, yedik. Bitirdik. Ayı gibi yedik. Affedersin. Güzeldi ama mükemmeldi. 2 yıldır, 2,5 yıldır açıkmış. Ama biz yeni keşfettik. O da sosyal medyada gezinirken keşfetmiştim. Bir bakalım diye bu sabah da spontane gelişti. Geldik. Mükemmeldi her şey. Gerçekten abartmıyorum. İşbirliği yok, reklam yok. Tamamen selamünaleyküm diye geldik. Ve memnun kaldık. Tanıştık kendileriyle artık. Cheat'lerde geliriz yani. Hani yasal olarak yine de reklam falan yazmamız gerekiyor ama alakası yok. Fiyatları da merak edenler olacaktır. Abi 8 tane şey yedik işte, hepsi birer porsiyon tatlı gibi, tuzlu tatlı. 220 lirayla 290 lira arası her biri. Bana sorarsanız bu pahalılıkta Ankara'da bu lezzete uygun bir para. Ben çünkü şeyimdir, değil mi? Gidip bir yere yemek yiyip falan böyle o tatmini alamazsam o verdiğim para da böyle lan diyorum, hani bu kadar da para verdik filan oluyorum.
Güzel çıkmazsa.
Nadir yediğimiz için önemli yani. Sunumundan herkes müthişti, çok iyiydi. Şimdi biraz sindirsek iyi olacak ama bir arada antrenman yapmamız gerekiyor. Herhalde antrenmana gideriz diye düşünüyorum. Şu kamerayı da çözeyim de yeni kameramızla çekelim. Yes, salona geldik. Şimdi güzel bir omuz biceps antrenmanı. Yediklerimiz çöktü biraz, dinlendik açıkçası.
Sonradan fena vurdu.
Ağır geliyor evet. Artık öğle yemeği derken öğle yemeği değil. O şekilde yemeği kaldırmıyor vücut. Şimdi antrenman öncesini hazırlayayım.
Boom. Antrenman öncesinde ne alıyorum? Hydro Prime ve Stim Free Pump Protein Ocean'dan. İndirim kodumuz BUGRA10. Benim değişmez ikilim. Antrenman öncesinde gliserol ve Stim Free Pump ürünü her videoda söylüyorum. <clears throat> Güzel ürün.
Antrenmanda pump olmuyorum diyenlere önerir misin?
Pump olmuyorum diyenlere tabii ki öneririm. Bunu da alıp pump olmuyorsanız başka yerlerde yanlışlık vardır. Yani her idman öyle deli gibi pump yakalanır mı? Yakalanmaz. Yağ oranı düşük olması lazım. Belli seviyelerde olması lazım. Yediğinizin doğru ayarlıyor olmanız lazım. Sodyum, potasyum vesaire dengesini. O zaman sıkıntı yok. Bunu da içiyorum. Üstümü değişiyorum ve antrenmana hazırız. Antrenman için hazırız. Bu arada yeni kameraya geçiş yaptım. O sorunları hallettik. Yeni kameramız dji Osmo Pocket 3 Creator Combo. Artık bundan sonra vlog tarzı çekimlerimizi bununla yapacağız. Bugün de vlog sayılır. Derya Hanım'la beraber idmanımızı yapıyoruz. Ne var, kalça bacak mı? O kalça bacak, ben de güzel bir omuz antrenmanı yapacağım. Lateral raise ile başladık. İkinci sete gireceğim. Ah, vallahi sevmeye başladık omuz günlerini de ben. Çok sıcak. Felaket. Bugün yanıyor.
I got a switch in my head, I go from living to dead. You got me seeing all red, now I'm becoming a threat. I fucking heard what you said, I'll make you have some regrets. And no, I never forget, so now you have a few debts. That shit, it needs to be paid with blood or some sort of pain. You caused a permanent stain, which has determined your fate. I've never seen so clear, I feel the end and it's near. The day of reckoning's here, the sound of deafening fear.
Omuzları öldürerek başladık. Geldik ikinci hareketimize. Rear delt fly makinede arka omuz için. En sevdiğim egzersizlerden, bent over'da tercih edebilirim ama makinede çok daha iyi hissediyorum. Şöyle ağır güzel bir kiloyla.
Oh.
To be a rebel, I've got a lot of potential hidden inside of this vessel. That shit is so exponential. I need a first class ticket to the top, no limit. I don't play no gimmicks. I'ma take you to the clinic. If you want a taste, come at me and you will be replaced. They won't find a trace of you anywhere or any place. Oh.
Sıradaki hareket front raise. Bunu da kabloda yapıyorum. Kurulum bu şekilde. Evet. Yes.
I got nightmares in my head, I fear that the thoughts build up until I can't hear, that my mind fills up into a creature, and it haunts me somewhere much deeper.
Gerçekten burada yapmanızı öneririm. Hem sehpada olduğunuz için herhangi bir cheat imkanınız kalmıyor. Hem de kablo o direnci sürekli kontrol etmenizi sağlıyor. Yer çekimine karşı da. O yüzden muazzam bir his oluşuyor. Yanan, çok yanıyor. Güzel bir his. Programlarınızı ekleyin.
I got nightmares in my head, I fear that the thoughts build up until I can't hear, that my mind fills up into a creature, and it haunts me somewhere much deeper.
Üçüncü set yine. Oh, bu arada görüntüler ve sesle ilgili yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Dediğim gibi yeni kamerayla ilk çekimim. Ben de acemisiyim, öğrenmeye çalışıyorum ama çözersem hepimiz adına güzel olacak. Hayatımızı bir nebze de olsa kolaylaştıracak bu iş. Oh, yediklerimiz de çalışıyor bir yandan. O yüzden yorumlara bekliyorum. Ses ve görüntüyle ilgili yorumlarınızı, tavsiyelerinizi. Puh, geldik Smith Machine. Press front. Pazarın en sevdiğim yanı sessiz sedasız şöyle. Müzik yok. Dumbbell, bar, plaka sesleri ve nefes sesleriyle antrenman yapmak. O yüzden bazen pazar off denk geliyor nadir de olsa ama çok uzun zamandır pazarları salonun kapısının üstüme kilitleyip eşim, dostum kim varsa eşim, dostum. Şu an dost yok, eş var. Hem eş hem dost. Antrenman yapıyoruz. Çok keyifli oluyor. Evet, dördüncü hareket. Press. Sona bırakıyorum çok uzun zamandır presi. Oh, omuzu iyice bitirip preste çok daha düşük kilolarla istediğim verimi alıyorum. Şimdi güzel bir sete girelim. O kadar yedik. Hadi bakayım.
Haunts me somewhere Much deeper. I've been feeling weird, I can't seem to focus good enough. Nothing's really clear, sometimes it could be a little tough. I just need to feel like the end's in sight for me. But let's be really real, anxiety can foggy all this stuff. I've been feeling weird, I can't seem to focus good enough. Nothing's really clear, sometimes it could be a little tough. I just need to feel like the end's in sight for me. But let's be really real, anxiety can foggy all this stuff.
Evet, omuza son bir dokunuş. Trapez. Barbell shrug yapacağım. Oo, trapezler için güzel bir hareket. Benim trapezlerim biraz yatkın, gelişiyor. Çok üzerine düşmüyorum ama yine de mutlaka ayda bir iki kere yapıyorum. Omuzdan bisepse geçiyoruz. Oh, cable curl. Yediklerimiz yaramış mı, ne diyorsun?
Kesinlikle yaramış.
Biraz da olduk değil mi? Dibe giden yolda. Bugün kablolarla sevişiyoruz. Yine bir biceps. Cable, hammer curl, halatla. Ah, herhalde yıl boyu her biceps idmanında yapıyorum.
Tam şu kası çalıştırıyor. Hani bisepsinizi evet pik yapıp büyük gösterebilirsiniz ama karşıdan bakınca kalın gözüksün istiyorsanız ve daha detaylı bir görünüm sağlamak istiyorsanız mutlaka hammer tarzı hareketleri ekleyin. Burada hurdacılar da hep Buğra diyorlar sanıyorum. Hurdacı geçiyor.
Ben de öyle sandım.
Buğra diyor gibi. Güzel bir antrenman oldu. Yemeğin rehavetine kapılmadık. Şu anda da antrenman sonu klasiği blueberry muffin, pirinç unu ve Merkür müdür, retro mudur artık ne başladıysa teknolojiyle olan bugün sınavımız bayağı iyi gidiyor. Şimdi buna bir de SD kart almamız gerekiyormuş. Aslında vardı SD kartım ama yazma hızı düşük diyor. Öbür kameranınki de micro SD değilmiş. O iyiydi. O da buna olmuyor. Anasını satayım bitmiyor. Neyse onu da çözelim. Sizlere video çekebilmek için elimden geleni yapıyorum arkadaşlar. Görüyorsunuz. Ne derler? Kendimizi geliştiriyoruz. Durmak yok. Bundan sonra da daha sık tekrar tekrar video gelecek. Dönem dönem dinleniyoruz. Dönem dönem geri dönüyoruz. Yaz ayları. Ama iyiyiz. Form da iyi. Bugün form check vardı. Her şey yolunda. Sabah form check yaptım. Koça yolladım. Vesaire derken kız da çekeceğim diye yiyemiyor yemeğini. Önce diyor sorumluluklarım var benim. Videoyu çekmem lazım. Çek bakayım. Onun da yemeği işte tam bir bodyci. Gerçek bir bodyci yemeği. Senin koç iyi. Meyve vermiş bizim koç da. Kuru kuruya rice cream yediriyor bize.
Benim koç the best.
Ama şikayet yok. Sabah kahvaltı benim işi çözdü. Bundan sonra önü açık yani dayanabilirim. Sürprizler de gelebilir. Form check vesaire demişken bir şeyler var. Onları da paylaşacağım sizinle. Şunları yiyelim. Görüşürüz. Evet, antrenman sonrası bir çay kahve içtik. Oy, dinlendik. Şimdi şu SD kart problemini de çözdüm. Masraflar bitmiyor oldu. <laughs> O problemimizi de çözdükten sonra şu an yemek yemeye gidiyoruz. Bir AVM'ye geldik. En sevdiğimiz restoranlardan birine gideceğiz. Orada da abartmadan bir şeyler yiyip günü kapatırız artık. Keyfimiz yerinde, her şey yolunda. Sofraya bir oturalım, konuşmaya başlarız. İyi misin?
Yorulmuşuz ya biraz.
Biraz yorulduk ya. Oo, ne güzel ya, şöyle ikimiz aynı anda alan bir kamera. Öbürüyle neler çekiyorduk. Bak bu çok iyiymiş.
Evet, çok güzel gerçekten.
10 numara. Berkay Sipahioğlu.
Benim de çok işimi görecek.
Hoşuma gitti. Evet, senin de işin kolaylaşacak. Bunu uzaya koysan çeker artık.
Berkay'a teşekkür ediyoruz.
Berkay'a bir kez daha teşekkür ediyorum. Beni böyle dertlerden kurtardığı için. Siparişleri verdik. Muazzam siparişler yine. Gözümüzde karnımızda doyacak. Bugünün 3. öğününü yiyoruz. Bugün aksattık biraz ama bir kalori dengesi yakalamaya çalışıyoruz. Aynı zamanda abartmadan. Evet, videomuzun diğer bir konusuna gelelim. Six Week Out diyebiliriz arkadaşlar. Uzun zamandır aslında bu yarışa gitmeyi planlamıştım. Yarın vize başvurum var. Bu sene vizeler bitmedi. Bitmedi. Neyse oraya döneriz. Hedeflediğimiz yarış için 6 hafta var. İngiltere'deki European Championship'te 212 Pro yarışacağım yine. Şansımı deneyeceğim. Vizede bir aksilik çıkmazsa ama çıkarsa da hiç önemli değil. Bu hafta içi 2 yıllık Schengen'imi aldım. O tamam. Amerika vizemiz var. O tamam. Kanada vizemiz var. 5 yıl. 10 yıl Amerika, 5 yıl Kanada, 2 yıl Schengen. Yani seneye falan, yani Allah'tan bir aksilik olmazsa artık durmamız için, yarışmamamız için bir sebep yok. Her istediğimiz, hedeflediğimiz yarışa bundan sonra gidebiliriz. Bu sene bir deneme daha yapmak istiyorum yıl bitmeden. İngiltere'yi seçtim. Sert bir yarış olacak. Kalabalık bir kadro olacak. Büyük bir şov olacak Londra'da. Eminim çok sağlam yarışmacılar olacak. Ben de Hindistan'dan daha iyi bir kondisyonda gitmeyi planlıyorum. Şu an yarış kilomun 5 kilo üzerindeyim. Sıkıntı, panik, endişe yok. Her şey olması gerektiği gibi. Video çekmediğim sürelerde ne yaptım? İşte bu geçen süreçte zaten biz Hindistan'dan sonra hemen bir hafta sonra bu yarışa karar vermiştik koçla. Ama işte biraz dinlenmem gerekiyordu. Ufak bir mola verdik. Bir 4 hafta dinlenme süreci. Biraz vitesi küçülttük. Ama tabii ki kontrolü hiçbir zaman diyeti, antrenmanı, bu tarz şeyleri elden bırakmadık. Yağ oranımızı, kilomuzu koruduk. Yani şu an başladık ama 2 hafta sonra da yarış olsa hazır bir pozisyonda gidebilirim ama planı İngiltere'ye göre yaptık. Koç ne derse onu dinliyoruz.
Şimdilik güzel gidiyor. Burada olmadığım süreçte de bu işleri yaptım. İşle güçle ilgilendim. Uzaktan eğitim çok yoğun. Salon bir yandan aynı şekilde. Bir yandan hazırlıklar devam. Biraz da o dinlenme sürecinde her anlamda dinlenmek istedim. Hem sosyal medya anlamında, mental olarak hayatıma baktım yani. Hayatımdaki diğer eşime, dostuma, geri kalan herkese baktık. İşimize, gücümüze. Her şey yolunda. Motivasyon tam. Gayet güzel olması gerektiği gibi önümüzdeki 6 haftada her gün daha iyi bir forma giderek inşallah bu yarışta istediğim gibi bir sonuç alacağım. Olmasa da sorun değil. Oraya en iyi Buğra Keskin'i çıkaracağım. Onun peşindeyiz. Gayet keyifli ya her şey. Bugün o yüzden son kez bir yeme içme vesaire durumlarına girdik. Bundan sonra yok çünkü. Gözümüzü kapatıyoruz. Hedeflediğimiz noktaya doğru gideceğiz. Bu ara koç yazdı mı ya acaba? Koçtan hala cevap yok. Gerçi geç attım bugün ama o da dönüş yapar yarının planlarıyla. Çok büyük değişiklik olacağını zannetmiyorum. O da artık birbirimizi iyice tanıdık. O da formdan memnun. Forma atarken yarına ne yapıp ne yapmayacağını kestiriyorum az çok. O da güzel bir şey, aynı kafada olmak. Rahat ilerlememi sağlıyor. Her şeyi de anlattık. Var mı başka bir şey?
Evet, her şeyi anlattı. İnşallah İngiltere vizesini alırız.
Aynen ha, İngiltere vizesi bir 3 hafta falan sürüyormuş ama bakalım İngiltere'de vizemizi verirse inşallah gideriz. Vermezse de canı sağ olsun ama şu an pasaportum kıymetli yani. Eskiden hani Türk pasaportunun bir kıymeti yok aslında maalesef dünyada. Hiç her yere herkes çok zorlanıyor. Ama benim pasaport kıymetli içindeki vizelerle. Yani satılabilir bir şey olsa öf, muazzam paraya satmıştım şu an. O yüzden keyfim yerinde o açıdan. Bu yarış olmazsa başka yarış, o olmazsa başka yarış. Gerçekten büyük rahatlık yani. Bu sene çok çektik stresini. Yani vize alamayacak bir durumumuz yok. Hayatımda yaşamadım ama randevu alamıyorsun. Randevu alacak tarihi bulamıyorsun. Vizecileri, bu işi yapanları araya soktuk, parasını ödedik filan olmadı. Kendi kendime otururken aha randevu açıldı, şuraya bir alayım dedim. Böyle aldım yani randevuyu aldım, planı yaptım, başvurdum, şak diye de oldu çok şükür. Buradan emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. VFS Global olsun, aracı kuruluşlar olsun. Yani bu sene 4. vizemi alacağım. Battık, battık yani vizeye para vermekten oraya başvuru 3000, buraya başvuru 5000. Anamız ağladı ama değdi. Böyle durumlar. Şimdi güzel bir yemek yiyip güne noktayı koymayı planlıyoruz. Güzel bir gündü. Kahvaltı, antrenman çok güzeldi. Sonrasında çay, kahve, hava güzel şu an. Yemek güzel olacak. Onları da çekerim. Daha konuşuruz.
Yes, yemeklerimiz geldi. Burada Bombay usulü pilavımız var. Ananaslı ve ananas içinde zaten. Bademli, karidesli. Şurada da bir ballı acılı tavuğumuz var. Onu da merak ediyorum. Ve sushilerimiz olmazsa olmaz. En sevdiğim setlerden biri. Bol proteinli şöyle somon direkt. Şunlar levrek. Yengeç surimi falan filan. Şimdi inceden yemeye başlayabiliriz. Özellikle pilavı chopstick'le yemeyi çok severim. Mesela böyle böyle bir saatte yerim herhalde bunu. Diyet zamanı kullanılabilir bir aksesuar. Hadi başlayalım.